Sonsuz tren geliştirilme aşamasında. Avustralyalı şirket dünyanın ilk sonsuz treninin geliştirildiğini duyurdu. Demiryolu ağının yokuş aşağı bölümlerinde yerçekimi enerjisi kullanılacak. Trene gecikmeleri ve bilet iptalleri her yolcunun yaptığı en büyük hatalardır. Ancak, sabit bir güç kaynağına sahip olduğu için yakıt ikmali için asla durmak zorunda kalmayan bir lokomotif olsaydı, bu amansız gecikmeler kesinlikle en aza indirilirdi. Fortescue, treni geliştirmek için elli milyon dolar harcamayı planlanıyor. Bilim insanlarının elli milyon dolar bir bütçe yardımıyla tam olarak geliştirdikleri şey budur. Görevleri, on yıl içinde demiryolu ağına aktarılacak olan, dünyanın ilk yerçekimi güdümlü sonsuz trenini yaratmaktır. Geleneksel şarj altyapısı kullanılarak şarj edilmesi gerekmeyen pillerle çalışacak, çünkü bunun yerine bir pistin yokuş aşağı bölümlerinde yerçekimi enerjisini kullanacak. Trenlerin pillerini şarj etmek için yerçekimi enerjisi kullanılacak. Treni yavaşlatmak için frenleme sürtünmesi elektriği yeniden üretecek, bu da lokomotifin teorik olarak malzemeleri ve insanları bir gün boyunca durmadan taşıyabileceği anlamına geliyor. iki bin on üç kıyamet sonrası bilim kurgu filmi Snowpiercer'i yansıtıyor ve çalışmaya devam etmesi gerekiyor. Planın arkasındaki Avustralya mühendislik firması Fortescue Future Industries, herhangi bir treni dizelle çalıştırma ihtiyacını da ortadan kaldıracağını söyledi. Hibrit bir elektrikli otomobilin şirketin iki bin ondaki Williams F bir lansmanına güç vermesiyle aynı şekilde çalışıyor ve iki şirket, yeşil enerjiye geçişi hızlandırmak ve yüzyılın sonuna kadar endüstrinin karbon emisyonlarını sıfıra indirmesine yardımcı olmak için güçlerini birleştirecek. Fortescue kurucusu ve başkanı Doktor Andrew Forrest, Infinity Train, Fortescue'nun yeşil filo gelişimine katılacak ve hissedarlarımıza önemli bir değer sağlayarak, Fortescue'nun yeşil endüstriyel ulaşım ekipmanı için büyüyen küresel pazarındaki büyümesini ilerletecek, dedi. Dünyanın dört bir yanındaki iş dünyası liderleri ve politikacılar, fosil yakıtların yalnızca bir enerji kaynağı olduğunu ve yerçekimi enerjisi kadar hızlı ortaya çıkan, daha verimli, daha ucuz ve daha çevre dostu başka enerji kaynaklarının da olduğunu fark etmeliler. Dünya son derece kirletici, ölümcül fosil yakıtlar çağından kaçmalı ve açıkçası yapabilir, diye sözlerine devam etti. Sonsuzluk treni, Fortescue'nun iki bin otuz yılına kadar net sıfır emisyona ulaşma yarışını hızlandırmaya yardımcı olurken, işletme maliyetlerini düşürür ve daha verimli bakım için fırsatlar yaratır, dedi. Fortescue, demiryolu operasyonunun diğer hatlarda on altı set tren ve mobil ekipman taşıyan elli dört lokomotif içerdiğini söyledi.
Doktor Andrew Forrest'un dediğine göre, her tren yaklaşık iki virgül sekiz kilometre uzunluğunda ve iki yüz kırk dört vagon kullanarak otuz dört bin dört yüz dört ton demir cevheri taşıyabiliyor. Sistem şu anda yılda seksen iki milyon litre yakıt tüketen dizel motorlara güveniyor. Infinity Train'in yardımıyla şirket, önümüzdeki birkaç yıl içinde bu kullanımı büyük ölçüde azaltmayı ve aşamalı olarak sonlandırmayı umuyor. Fortescue C E O'su Elizabeth Cairnes, Infinity Train, dünyadaki en verimli pilli elektrikli lokomotif olma potansiyeline sahip. Yokuş aşağı yüklenen bölümlerde elektriğin yenilenmesi, yenilenebilir enerji üretimi ve yeniden şarj altyapısının kurulumuna olan ihtiyacı ortadan kaldıracak ve bu, onu demiryolu operasyonlarımızdan kaynaklanan dizel ve emisyonları ortadan kaldırmak için sermaye açısından verimli bir çözüm haline getirecektir, dedi. Ancak mühendisler bu teknolojiyi sonsuz trenler yaratmak için kullanmayı başarsalar bile, diğer demiryollarının uygulanması aylar hatta yıllar alabilir. Sadece bu da değil, denenmekte olan yeni bir teknolojinin aksine, hava koşulları veya hattaki yapraklar nedeniyle tren gecikmelerini engellemeyecek. Raylardaki yaprakların neden olduğu gecikmeleri azaltma planının bir parçası olarak Kuzey İngiltere'deki demiryolu hatlarına kuru buz püskürtülecek. Yollardaki kara buza benzer şekilde, yapraklar raylarda kaygan bir tabaka oluşturarak trenleri daha düşük hızlarda seyahat etmeye zorlayarak gecikmelere neden olur. Yaprakları mevcut teknolojilerden daha verimli bir şekilde çıkarmak için tasarlanan yeni bir yöntemde, kuru buz parçacıkları yolcu trenlerinden gelen hava akımıyla raylara püskürtülür, yapraklar dondurulur ve kırılgan hale getirilir. Kuru buz daha sonra hızla bir gaza dönüşerek yaprakların genişlemesine ve kaybolmasına neden olur. Sonsuz tren nasıl çalışacak? Tren bir elektrik piliyle çalışıyor. Bir demiryolu ağının yokuş aşağı bölümlerinde üretilen yerçekimi enerjisi kullanılarak yeniden doldurulur. Treni yavaşlatmak için yapılan frenlemenin sürtünmesi, elektriği yeniden üretir. Hibrit elektrikli arabaların çalışma şekliyle aynıdır. Yeniden şarj altyapısı ihtiyacını ortadan kaldırır ve dizelin ortadan kaldırılmasına yol açar.